J9 karavan. Üstüne açılır kapanır çadır yapmayı düşünüyorum. Araç üstü çadır altını yaptım. Karavanda yaşamaya başladım. <clears throat> Karavanı kendi ellerimle yaptım. Üstü güzel oldu ama ya, değil mi? J9 18+1 2000 model. Yürürü falan iyi. Bir tane yavru kargamız var burada. Uçsun, serbest bırakacağım. Henüz uçmaya başlamadı. Burası duş yeri. Kargayı oraya koydum. Burası mutfak. Biraz dağınık içeri ama mutfak, çamaşır makinesi, buzdolabı falan gidiyor işte. Yatak biraz dağınık. Yatakta 2 metre 100, 130, 139. Duşun etrafını storm perdeyle yaptım iki tarafından. Gayet güzel oluyor. İstediğin zaman yukarı kaldır, istediğin zaman kapat. Duşunu al. Yatağın yüksekliği 90 santim yaptım. Altında bagaj yeri çok olsun diye. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Devamı gelecek. Hadi cümleten hayırlı günler.